Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Suat'la birlikte Stumble Guys çekiyoruz. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka. Nasılsın, iyi misin?
İyi kanka, çok şükür, sen nasılsın?
İyiyim kanka. Bugün ne tür bir video çekiyoruz kanka?
Kankacım bugün Stumble Guys'ta oynayacağız işte yani dümdüz.
Evet kanka, bu arada sana bir şey diyeceğim.
Evet de kankam.
Şu anda bizim kurduğumuz partiye yabancı birileri geldi. Tekmeledim hepsini, yani attım.
Ciddi misin?
Evet kanka, şu anda iki kişi geldi. İkisini de attım.
Allah Allah, adamlar iyi tutturmuşlar.
İlk başta kanka başka biri geldi, onu attım. Ondan sonra başka biri geldi. O zaten kendiliğinden çıktı.
Tamam. Kanka sen başlat şeyi, oyunu.
Evet. Oyna.
Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz başlıyor. Arkadaşlar bu arada Outlast'ta devam edeceğiz. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Hani bu böyle çerez niyetine bir video oluyor. Çünkü hani her gün Outlast Outlast insan sıkılır yani. Anlıyorum ben sizi.
Yani bu arada arkadaşlar bu video 10 like gelecek kanka.
10 like mı oğlum, 10 like çok fazla. 10 like kim kaybetmişiz o?
Kanka 10 like bak. Gelecek kanka, bana güven sen, gelecek. Oo, pro oldum, pro. Pro oldum hep geldi, söyleyemedim.
Arkadaşlar bence
10 like gelecek kanka bu videoya.
10 like gelir ya Suat'ın şerefine. Hani Suat'ı getirdik o kadar.
Lan oğlum ya, yapamadım hareketi, neyse. Arkadaşlar neyse söylemeyeyim.
Söyle. Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar ben yeni bir kanal açtım. Yani
Aa evet, bekle ben onun duyurusunu yapayım. Arkadaşlar Suat agamıza yeni kanal açtık. Daha doğrusu Suat agamız kendisi açtı. Onun linkini aşağı bırakırım. Yani siz isterseniz abone olabilirsiniz. Yani güzel içerikler paylaşacak ve birinci oldum.
arkadaşlar yani eski kanalda hiç gelişemiyordum. 7 abone takılı kaldım. Dedim YouTube'u bıraktım aslında. Bırakacaktım. Sonra Erdem kankim bana bir gaz verdi. Kanka sen yaparsın, tekrar başla dedi. Ben de yeni kanalda başladım. Güzel içerikler çekeceğim.
Evet arkadaşlar, Suat hikayeli oyunların babası arkadaşlar.
Umarım.
Yani çok iyi yapıyor. Bence abone olmalısınız.
Yani şöyle spoiler vereyim arkadaşlar. Ben de Outlast'la başlayacağım ya. Başlamayı düşünüyorum.
Evet, Suat da Outlast'ta başlayacak. Kanka bence ama sen Outlast 2'ye falan başla.
Kanka ben Outlast 2 gram sevmiyorum. Gramda ne olacağını bilmiyorum yani. Nasıl oynandığını bilmiyorum.
Kanka Outlast 2'ye ben bayılıyorum ya. Hatta birden çok 2'yi seviyorum ben. O nadir insanlardan biriyim ben.
Kanka vallahi ben gram sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum.
Yani arkadaşlar ben Burak Oyunda'dan zamanında izlediğim için.
Arkadaşlar zaten Erdem Outlast 2'ye başlayacaktı aslında. Outlast 1'e başladı kanka.
Evet arkadaşlar, Outlast 2'ye başlayacaktık ama 1'e başladık Suat'ın dediği gibi.
Değil mi?
Çünkü arkadaşlar hani
Abi ben arkadaşlar 2'yi hiç sevmiyorum nedense. Bu arada hiç sevmediğim bayrak kapmaca geldi ya.
şimdi arkadaşlar hani ben seviyorum ama hani size sunuyoruz sonuçta videoyu. Siz sevmezsiniz gibime geldi. Yani çoğu kişi sevmiyor Outlast 2'yi.
Allah.
O yüzden Outlast 2'ye başlamadım.
Ya bu arada 7-5 yeniyoruz kanka. Sen turuncuda mısın?
Evet, ben turuncudayım.
Oğlum ben mavideyim ve bizim takım yeniliyor.
Şimdi öne geçtiniz ama ne yazık ki.
Güzel. Bunu aldık. 6-5 öne geçmişiz ya la. Daha yeni fark ediyorum he. Şu bayrağı aldım. Ya bizim salaklar.
Aha attım. Attım ikisini de.
Aa. Abi 4 6-4 oldu bu arada. Yeniyoruz ama.
Oğlum almamız lazım bizim.
Hadi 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 hadi. Tamam şu bayrak bende. Oğlum yürü git lan. Tamam bu bayrak 6-4. Şu anda. Oğlum verme o bayrağı ya.
Oğlum 3 tane adamla kapışıyorum ben.
40 saniye kaldı.
Abi 5'e 7.
Allah! 5'e 7 kazanıyoruz ama her an her şey olabilir. Daha saniye var çünkü 30 saniye var.
Gidici biz bir tık gidici gibiyiz arkadaşlar bu tur.
Oo, şunu aldım.
Abo attım birine.
Lan oğlum yardım edin ya. Aa vallahi vurdum bir tane ama.
Tokatladılar bizi arkadaşlar. Allah.
Kanka bizimkiler mal ya. Vallahi mal.
Lan 8-4 kazanıyorsunuz, daha ne kadar mal olabilirler.
Aa vallahi var ya takımın yarısını ben taşıdım ha. Vurma lan. Tamam kazandık.
Evet arkadaşlar, ilk defa bayrak yakalamacada kaybettim.
Hiç sevmem ama yani kazanınca severim.
Suat arkadaşlar ayrılmıyoruz. Suat agamızı izleyelim. Suat agamız win alacak çünkü.
Evet Erdem'in intikamını win'le alacağım arkadaşlar. Bu win'i Erdem'e vereceğim yani.
Arkadaşlar beni kesinlikle Suat'ın takımı yenmedi zaten. Aa alırsın kanka.
Ya oğlum ben bunda biraz paslanmışım kanka biliyor musun ya vallahi.
Suat agamızı izleyelim hemen. Arkadaşlar bu arada Suat'a destansı çıktı şöyle güzel.
Hani robot. Vallahi gidiyorum ama win alabilirim. Hadi lan. Vallahi gidiyorum.
Hadi Suat alırsın kanka. Ben bir an oradan uçamayacağım sandım.
Çok böyle şekil şukul yapmayacağım. Win almam lazım çünkü. Evet Erdem'e win alıyoruz arkadaşlar. Ya Erdem'e win alıyoruz.
Suat abim.
Erdem'in intikamını alıyorum.
Oğlum beni zaten sen yendin, ne intikamı?
Ya kanka bizim adamlar asıl yendi seni ya. Ben yenmek istemiyordum.
Ve win aldım. Evet, bu win arkadaşlar, bu win Erdem'in.
Oo. Suat agam sağ olsun arkadaşlar bana win'i verdi. Kupa da var arkadaşlar.
Kanka bu MK1'i harbi çok beğendim ya.
MK2 daha güzel ama MK2'ye bak bir ara, çok güzel o.
Kanka ben MK2'ye baktım da çok beğenmedim ya. Beyaz falan böyle.
Kanka ben oluşturuyorum. Hadi zaten aynı şeydeyiz. Başlat tekrar.
Başlattık.
Ben de şu korsanda kaldım ya. Hiç karakter çıkmıyor.
Kanka senin destansın var mı?
Kanka Destans'ın mobilde var. Bir tane şövalye var.
Ha.
Yani arkadaşlar Steam hesabımızı mobile bağlayabilsek çok güzel olacak. Hani ya bağlanıyor da hani Stumble Guys'ı bağlayabilsek o anlamda.
Evet. Ya mesela ben 2 lira yatırdım, bayağı bir şey kazandım ama bağlayamıyorum. Kötü ya.
Kanka geçen yardım ve desteğe girdim Stumble Guys'ta, sordum abi dedim bağlayabiliyoruz mu? Yok dedi, şu an mümkün değil diyorlar.
Ne saçma iş ya. Allah.
Aha. Hadi birinci gidiyoruz. Hadi birinci gidiyorum.
Hadi hadi hadi. Güzel. Kanka bu video stok mu?
Yok kanka yarın açacağız bunu.
Aa, zıplayamadım.
Tamam abi ben... Hayır! Hayır erken konuştum yine.
Kanka ben de hiç erken konuşmayı sevmiyorum ya. Yoksa sonra bir şey oluyor. Allah.
Abi önümüzde 16 kişi yoktur ya. Yok yok tamam iyi aldık.
Şöyle şekilli geçeceğim bari. Güzel. Kanka sen geçtin mi? Aha moncuk. Moncuk helal.
Havalı geçişler yapıyoruz arkadaşlar yani.
Kanka bir de sen hızlandırma yapsan, bir de biraz hızlansan onu yapmakta daha şekil oluyor.
Kanka birinci olsam yapardım da 10. oldum neredeyse. 7 mi oldum 8 mi oldum ne öyle bir şey oldum.
Kanka bir şey diyeceğim, fark ettiysen biz her videoda şu sağ üstte yan yana oluyoruz.
Aa evet bak senin videonda da olmuştuk.
Yani ya da o aynı partide olduğumuz ya, hayır ya.
Yo her videoda değil bazen çok ayrı da oluyoruz.
Ya kanka ben bu haritayı hiç sevmem.
Arkadaşlar en sevdiğim map.
Hatta bir tane videomda küfür çıktı ağzımdan bu şeyde.
Benim en sevdiğim harita arkadaşlar. Önceki videolarda da belirtmiştim zaten.
Tıt tıt. Ama şu an bana kolay geldi çünkü geçtiğimiz için.
Suat Agam'la yan yanayız.
Tıt tıt tırırıt tıt tırırıt.
Kanka ama ittiriyorsun. Kanka niye ittin beni?
Aha ittim mi? Yanlışlıkla ittim. Vallahi görmedim.
Canın sağ olsun.
Bir şey olmaz be kanka. Ya kanka geçersin ya.
Oğlum bir zahmet geçelim.
Hop hop şekilli geçeceğim. Ama inşallah yapabilirsem. Aa, geçemedim.
Kaçamadım ne oğlum. Kanka izle bak.
Lan geçemiyorum, paslandı mı?
Oğlum bak ben arkadaki çubukta durdum bir de.
Neyse ya. Şurada biraz var, dans edeyim.
Kanka geldi adamlar. Daha ne yapmayı bekliyorsun?
Ya kanka. Bu arada kanka geçtim.
Ama aşağı düştün.
Geçtim, aşağı düştüm. Gördün mü?
Evet fark ettim.
Ya kanka ben kim, elenmek kim diyeceğim de şimdi. Neyse.
E yani bir zahmet.
Ve ilk şu uzaylı geçti.
Arkadaşlar bu arada hani böyle nasıl desem böyle Outlast dışında bir seri isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ha eğer diyorsunuz ki Stumble Guys veya Fall Guys videosu gelsin. Bu videoya 10 like bekliyoruz sizden.
Ana.
Kanka ben bunu sevmeye başladım. Geçen video sevmiyordum ama bunu sevmeye başladım.
Ben bunu seviyorum ya. Arada geçemem ama güzel.
Eğlenceli bence.
Erdem abi yeni Outlast videosu.
Arkadaşlar bu arada Outlast videoları hazır. Oğlum itti beni adam.
Bak bana vurmayın ağzınıza. Bak benim videom olsaydı vuranlara küfür ederdim kanka.
Yok kanka bizde küfür yok.
Bu arada arkadaşlar benim kanalda %100 küfür bulabilirsiniz. Çünkü videolarımda edeceğim.
Evet kanka neyse bak, farklı bir kanalın küçük hali diyecektim de boş ver. Telif haklarını daha tam olarak okumadım.
Yani arkadaşlar benim videom küfürlü olabilir. Yani haberiniz olsun. Yani ondan sonra annenizin babanızın yanında izlemeyin. Bana vurursan ya iki kişi elenmiş be.
Örnek veriyoruz arkadaşlar böyle.
Ya bak benim yanıma gelme bak he.
Attılar beni bak.
Vallahi bana vururlar falan şimdi.
Hayır! Düştüm.
Allah kahretsin. Lan abi ben de düştüm ya.
Bekle bakayım kim kazanacak. İnşallah o şey kazanmaz. Stumble Guy 3800. O kaybetti.
3800 daha düştü.
Ben onun yüzünden öldüm. Kanka son bir tur daha açalım ve videoyu bitirelim.
Aa.
Parti oluşturdum.
Kanka oluştur.
Oluşturdum gel. 72 497.
Kod ne?
72 497.
72.
497.
Tıt tıt tırırıt. Başlat kanka.
Arkadaşlar ben bu tur win alacağımı biliyorum. Yani şimdi Suat aldı bir kere, ikimiz de alamadık. Şimdi alırız.
Bu arada arkadaşlar bu videoya online gelir ya. Kanka bak gelecek hissettim.
Yani arkadaşlar bir zahmet 10 like gelsin, hani sizin için uğraşıyoruz, güzel içerikler yapıyoruz.
Bir abone olup zil de açılsa çok güzel olur mesela, değil mi kanka?
Evet kanka. Bu arada kanka 12 abone olmuşum, bakalım. Biz daha 2 yıl oluruz herhalde.
Kanka sen de olursun inşallah ya. Arkadaşlar abonelerime,
Bakalım arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum benim kanala.
arkadaşlar eğer hani güzel bir kanal istiyorsanız benim gibi Suat'a abone olabilirsiniz. Adı Rylux. Zaten bu videonun linkine koyarım.
Aynen. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra hemen bana video çekeceğiz. Ben direkt atacağım yani.
Ha arkadaşlar bu arada hani iyi kanalız falan şakasına diyoruz yani. Çok da mükemmel ötesi değiliz ama kendi çapımızda bir şeyler yapıyoruz işte.
Aynen. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben günde 2 video atacağım. Bunu da belirteyim.
Evet Suat bakın günde 2 video atacak.
Lan geçme lan, biraz bekleyeyim.
Oğlum ben uçtum. Moncuk Reis uçtu.
Aa kanka ben paslanmışım ya. Yapamıyorum artık.
Kanka ben normalde adımı Moncuk yapmayacaktım. Kaladok yapacaktım. O da Mount & Blade Bannerlord'dan Lord. Ama sonra dedim ki Moncuk çok güzel geliyor kulağa.
Boncuk gibi kanka.
Aynen.
Oo, oha adamlar çatışıyoruz geçti ya la. Tık tık. Kanka yine yan yanayız ha.
Aa bak yine yan yanayız ama yerlerimiz farklı. Yani yan yanayız da.
Kanka bu büyük ihtimal partiden oluyor yani, aynı partideyiz ya.
Normalde olmuyordu ama işte ben ona şaşırdım. Neyse biz bu map alırız ya.
İnşallah kanka bakalım. Allah bismillah. İtmeyin lan, itmeyin oğlum. Aha geçtim, tek başıma geçtim. Oğlum ittim şunu, itin. Lan.
Aha bizim sıranın birincisiyim.
Oo. Ya.
Üçüncüyüm ben şu anda.
Oğlum ben geçemeyeceğim galiba kanka.
Kanka geçmen lazım. Sen nasıl geçemiyorsun?
Kanka bilmiyorum. Aa, zıplayamadım. Ya abi zıplayamıyorum ya. Yeter ya. Kanka oradan geçemeyebilirim, haberin olsun.
Kanka sen olmazsan eğlencesi mi olur ya?
Ya kanka artık intikamını sen alırsın. Hadi lan gidiyorum, tamam geçebilirim belki, geçebilirim. Aa kafama vurdu. Tamam geçtim kanka, easy.
Aa! Kanka şekil şukul yapacaktım. İkinci o...
Kanka o hareket böyle yapılır. Cem de kanka ya yaparsın ya.
Yaparız kanka inşallah.
Çok sorun etme.
Ne güzel birinci gidiyorduk. İkinci olduk. Ay üçüncü.
Vallahi geçtim ben, geçemeyeceğim diye korktum.
Tamam aldı bu da.
Hadi bakalım.
Acaba bu koldan oynanıyor mu? Bekle ben koldan oynamayı deneyeceğim. Bağlı zaten kol.
Kanka koldan söyleyemedim. Oynanmayı bilir ya.
Fall Guys oynanıyordu, bu oynanmıyordur. Neyse riske atmayalım şimdi, son tur ya, birincilik turu.
Fall Guys kolla mı oynuyordun sen?
Fall Guys'ı kolla da oynayabiliyorsun, klavyeyle de.
O iyi. Bu arada sevmediklerimden biri geldi ama belki win alırım.
Kanka sen
Aa, kafama lav düştü.
bunu seviyordun ya.
Kanka bu arada sen win aldın, hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden.
Oğlum öyle deme şimdi, bak erken konuştun yine.
Ya oğlum ben en arkada kal. Oha, herkes ölmüş. Lan oğlum ya. Abi ben en baştan başladım.
Aa!
Kanka ben geçemedim vallahi.
Alev topu attılar. Bak ben ikidir şey oluyorum ha.
Hop.
Kanka bak sen öyle dedin, ölüyoruz şu anda.
Ya kanka geçersin sen, rahat ol ya.
Tamam birinci gidiyorum, birinci gidiyorum, birinci gidiyorum. Kanka gidiyorum.
Hop.
Hayır düştüm.
Kanka ben arkadan geliyorum. Aha kanka hemen arkandayım lan.
Ya bak ben ikinci kez düştüm.
Aa vallahi birinci olarak gidiyorum.
Kanka arkandayım.
Gidiyorum.
Arkandayım. Hadi. Hadi.
Kanka ben birinciyim.
Hadi. Ben ikinciyim kanka.
Gel kanka win al.
Harbi mi?
Gel gel.
Ya kanka sen nasıl bir kralsın ya.
Hop.
Hayır kanka koş, ben alamadım. Ha tamam, şaka yapıyorum oğlum. Ve arkadaşlar win geldi. Suat abimiz olmasa alamazdık tabii, orası ayrı konu ama.
Moncu.
Monçuk Reis.
Ta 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 ta. Arkadaşlar 10 like abanın.
Yani arkadaşlar bir 10 like gelir artık yani. Suat win aldı, ben win aldım. Evet arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Ya aynen arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Bu tarz içeriklere daha fazla ulaşmak için kanalımıza abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. OBS Studio.